Merhaba. 21 günde güç içinizde meditasyonunun ikinci günü için hoş geldiniz. Bugünkü meditasyonumuzun adı Sevgi Halkası. Şimdi lütfen rahat bir pozisyon bularak oturun ve gözlerinizi kapayın. Ellerinizi rahatça kucağınıza bırakın ve yavaşça farkındalığınızı burun deliklerinize yönlendirin. Nefesinizin içeri ve dışarı çıkışlarını izlemeye başlayın. Nefes alışverişlerinize müdahale etmenize gerek yok. Sadece havanın burun deliklerinizden girmesini ve çıkmasını izlemeye devam edin. Ve kendinizi nefesinize bırakın. Kendinizi çok güvenli bir yerde ayakta duruyorken hayal edin. Yüklerinizi, acılarınızı ve korkularınızı serbest bırakın. Eski ve negatif yönlerinizi, bağımlılıklarınızı serbest bırakın. Hepsinin üzerinizden düştüğünü hayal edin. Sonra kendinizi o güvenli yerde kollarınızı sonuna dek açmış, şunu söylerken düşünün. Ben açığım ve anlayışlıyım. Ben açığım ve anlayışlıyım. Ben açığım ve anlayışlıyım. Kendinize istemediğiniz değil, istediğiniz şeyi deklare etme konusunda son derece kararlı olun. Kendinizi bir bütün olarak sağlıklı ve huzurlu hayal edin. Sevgiyle dolduğunuzu düşünün. Burada dünyadaki diğer insanlarla olan bağınızı da hissedin lütfen. İçinizdeki sevginin kalpten kalbe gitmesine izin verin. Sevginiz sizden çıktıkça katlanarak size geri gelecektir. Herkese rahatlatıcı düşünceler gönderin ve bu rahatlatıcı düşüncelerin size geri döneceğini bilin. Bu gezegende hepimiz bir nefret halkası ya da bir sevgi ve iyileşme halkası içinde olabiliriz. Ben sevgi halkası içinde olmayı seçiyorum.
Hepimizin aynı şeyleri istediğini fark ediyorum. Huzurlu ve güven içinde olmak ve beslendiğimiz konularda kendimizi yaratıcı bir biçimde ifade edebilmek. Dünyanın inanılmaz bir sevgi halkası haline geldiğini hayal edin. Ki zaten öyle. Şimdi derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz.